Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Cümleden hayırlı haftalar. Ee, şimdi şöyle güzel bir e, elmalı kurabiye yapacağım. Güzel bir elmalı kurabiye için rendelemeyeceğim. dört adet elmam var canlar burada. Önce şöyle elmalarımı bir güzel doğruyorum. Bir taraftan da yemek yapıyorum. Çünkü bugün burada kızımız var, Diloş'umuz. Diloş'umuzun doğum günü. Onun için böyle ona sürprizim olacak. En sevdiği kurabiyeden yapıyorum. Elmalı, gerçi hepsini çok seviyorlar ama şöyle güzel bir kurabiye yapacağım. Kurabiyem için iki adet e, kırmızı elma kullandım. iki adet de e, sarı elma kullandım. Hemen şöyle tavamı ocağıma alacağım. Bir taraftan hemen kavrulmaya başlasın. Çünkü ben yemek de yetiştirmem lazım. Yemeğimin zaten çorbama orman kebabım var. Güzel sebzeli. Bunlar pişti. Biraz salata yapacağım. Bugün böyle biraz seri olmam lazım. Şimdi arkadaşlar daha çok serisin diyorlar ama daha da olmam lazım. Şimdi hemen elmalarımın üzerine şeker ekleyeceğim. Hemen şöyle bir çay bardağı şekerimi ekledim. Şimdi şöyle elmalarım pişene kadar, karamelize olana kadar kavuracağım. Hemen o aşamada da ben şöyle bir fındık çekeceğim içinde. Koyacağım fındığın içinde çekeceğim robotumu. Evet, elmalarım şimdi olurken şöyle fındığımı çektim. Burada da tarçınım var. Hemen ne yapacağım? Burada bir paket teremyağım var. Tere fazla yapacağım. Burada da bir su, çay bardağı sıvı yağım var canlar. Hemen bir adet yumurta kıracağım. Şöyle pratik olmam lazım. Bir paket kabartma tozum. Bir paket de vanilyam var. Hemen bunları güzelce bir e, robotta püre haline getireceğim. Hızlı hızlı yapmam lazım. Evet canlar, robot biraz zorlandı. Hemen ne yapıyorum? Şöyle güzelce pudra şekeri de koydum. Bir buçuk çay bardağı kadar. Bunları güzelce elimle güzel böyle bir ezeceğim. Macun haline getireceğim. E, çünkü robot şeyden dolayı biraz yağları, yağ daha erimesi gerekiyor. O yüzden böyle oldu. Burada da elmam kavruluyor. İyice kavrulsun elmamı hemen kapatacağım. Ellerim temiz canlar. Ben çünkü çabuk çabuk yapamıyorum eldivenle burada.
Şimdi hemen şöyle unumu yavaş yavaş ekleyeyim. Burada iki su bardağı dolusu unum vardı. Şöyle bir güzel bir yoğurayım. Yeterli gelmeyecektir ama ilave ederim. Kontrollü bir şekilde. Evet, yani yeterli gelmedi. Şöyle bir su bardağı yine un alayım yanıma ben. Evet, bir taraftan hamuru yoğururken bir taraftan da içinin malzemelerini koyuyorum. Şöyle hemen fındığını koydum. Şimdi tarçınını da koyup karıştıracağım canlar. Hemen kapatacağım. Ellerim bir taraftan hamurun içinde. Hemen kapatıyorum altını. Şimdi soğumaya bırakacağım. Şöyle suyunu çekene kadar pişirdim. Küp küp doğradım. Şöyle farklı olsun istedim. Hemen şimdi soğumaya bırakıyorum canlar. Ben bu aşamada hemen hamuruma devam edeceğim. Hamurumdan şöyle şu kadar alıp buzluğa koyacağım şimdi. Şu kadar alsam yeterli. Evet, hamurum hazır. Hemen şöyle canlar bak. Daha şimdiden darmadağın oluyor. Ben şimdi şöyle hemen yuvarlayacağım hamurlarımı. Tepsime dizeceğim. Ee, sonra içlerini doldurup hemen fırınıma pişirmeye göndereceğim. Çok fazla e, kapatma falan uğraşmayacağım. Bugün de böyle yapıyorum. Evet, şimdi hemen şöyle hamurlarımdan ceviz büyüklüğünde alıp tepsime dizeceğim. Bugün kolayına gidiyorum canlar. Ama güzel de oluyor. Güzelce tepsimi hemen dizip şöyle bakın. Böyle yamuk falan olmasın. Dağılacak zaten. Önemli olan dağılması bunun. Gerçekten güzel oluyor. Farklı da olsun istedim bugün. Evet canlar, videolarımı tam da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, desteklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin canlar. Ücretsizdir. Kimseye bir yük külfeti yoktur. Tüm arkadaşlarım için geçerli. Böyle. Burada görüyorsunuz. Ben yani çok güzel, lüks bir mutfakta çalışamıyorum. Burası benim iş yeri. İş yeri olduğu için burada böyle bu kadar oluyor. Sizlerle de yaptıklarımı paylaşmak istiyorum böyle. Hoşuma gidiyor. <clears throat> Destek olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum canlar.
Şimdi şöyle içlerini de güzelce delikler açtım. Çok böyle kabarmaması için, kıyır kıyır olması için hemen şöyle malzemelerimi içlerine yerleştireceğim canlar. Bugün tembel işi mi dersiniz? Farklı olma, olması amaçlı böyle yaptım. Hep aynı kurabiyeleri yapıyoruz. Bugün de böyle olsun. Pizza elmalı kurabiye. Bunun adı da pizza elmalı kurabiye olsun. Sizinle birlikte isim buldum buna. Hemen canlar böyle güzelce yerleştireyim. Evet canlar, şöyle kurabiyelerimiz bu şekilde fırına gidiyor. Şu anda yüz altmış derece fırında ben bunu güzelce çok kızarmadan hafiften kenarları pişinceye kadar şimdi hemen gönderiyorum. Kenarları da görüyorsunuz çok güzel oldu. Çatlak çatlak oldu. Üzerine şöyle güzelce buzluğa koyduklarımdan rendeleyeceğim. Sonra da pudra şekeriyle güzelce servisimizi yapacağız. Evet, bakın kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şöyle bir kurabiye oldu. Gerçekten şahane. Şimdi soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra üzerlerinin dolaptan çıkardığım hamurları rendeleyeceğim. Sonrasında da üzerlerine güzel bir pudra şekeri. Evet, bugün Diloş'um için kurabiyelerimiz. Bugünkü menüm Dila, Diloş'um için canlar. Bugün onun çok sevdiği, çok güzel sebzeli böyle bir yemek yaptım fırında etli. Bezelyeli çok seviyor. Çok seviyorum kızlarımı ya. Gerçekten çok tatlılar hepsi de. Burada kızlarımız gerçekten benim her şeyim. Yani çok seviyorum onları. Şimdi şöyle birazcık soğusun, sonra hamurunu rendeleyeceğim. Evet canlar, şimdi <clears throat> kurabiyelerim biraz soğudu. Hemen şöyle kurabiyelerimin üzerlerine hamurlarından birazcık rendeliyorum. Tam donmadı ama olsun, yapacak bir şey yok.
Evet canlar, şöyle hemen kurabiyelerimi şimdi başka bir tepsiye alıp üzerlerine güzelce e, pudra şekeri serpeceğim bolca. Şöyle rendeledim, aralara da kaçtı. Bu kadarlık yeterli. Hamur tam donmadığı için çok böyle dağınık dağınık oldu ama olsun. Böyle de güzel oldu. Şimdi hemen şöyle kurabiyelerimi tepsime alacağım. Kabıma alacağım daha doğrusu. Harika kıtır olmuş. Gerçekten misafir gelmişti. Bir tanesini ona verdim. Böyle dağınık dağınık süper olmuş. Çok beğenildi. Evet, şimdi şöyle pudra şekerleriyle güzelce kaplıyorum üstünü. Bir tane büyük süzgeç bunun, bu işimi görmüyor artık benim burada, zorluyor beni. Neyse, şöyle güzelce pudra şekerleriyle üzerlerini kaplayacağım. Evet canlar. Evet canlar, şöyle kurabiyelerimiz hazır. Pizza elmalı turta. Evet, adını böyle koydum. Şimdi şöyle de size evin iç dokusunu göstereyim. Tadına da bakayım. Gerçekten çok güzel olmuş. Bakın canlar. Süper. Gerçekten çok güzel olmuş. Böyle hem çabuk oldu, hem oyalamadı şekil vermek için falan. Evet, sizlere de yapacaksanız fikir olsun canlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Böyle.